Evet arkadaşlar, herkese hayırlı günler, bol kazançlar diliyorum. Nasılsınız, iyisinizdir inşallah. Evet arkadaşlar, Deniz Trader'a hemen girelim. Evet, ha, iki bin yirminin son haftasındayız arkadaşlar. Yani bir düzenleme geleceğine inanıyorum İstanbul Borsa'da. Yani herkes de dikkat etmesi lazım. Yani dikkat etmeyenler parasını kaptırabilir. Ben de arkadaşlar hani o yüzden birkaç analiz yaptım. Belki hani beni takip edenler dikkat ederler diye ya da kendi paralarını kaptırmasınlar diye Şekerbank'tan analizim var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hani çok çok primli bir analiz yapmadım. Yani çok primli bir hissede olduğunu düşünmüyorum şu anlık ama ileriye dönük olarak yatırım e, olarak da alınabilir. Çünkü ileride bu hissenin çıkacağına inanıyorum arkadaşlar. Mesela onuncu ayda arkadaşlar görüyorsunuz. Tavan gitmiş. Yani arkadaşlar bu hisse gidecek ileride, zaten onu biliyoruz. O yüzden yani biz aldık birkaç şeyimizi, yani tedbirimizi aldık. Hissemizi aldık. Yani siz de etrafta kapılmayın, yani mallanmayın diye size bu videoyu çekeyim dedim. Aslında bizi izleyen çok yok ama olsun, belki faydalananlar olabilir. Hemen şuradan açalım. Evet arkadaşlar, size asıl Matriks'ten yapmış olduğum analizimi göstereyim. Buradan göstermenin pek manası yok. Ee, açalım. Bakın arkadaşlar. Ee, Şekerbank güncel fiyat, yani anlık fiyatı, şu anki fiyatı bir elli bir. Ee, destek direnç olarak da arkadaşlar desteğimiz bir kırk sekiz, bir kırk dört. Direncimiz ise bir elli beş, bir elli sekiz, bir altmış iki. Ama arkadaşlar ben inanıyorum, ben düşünüyorum ki bu hisse ileride gidecek. ikiye yakın e, gideceğine inanıyorum yani arkadaşlar. Yani önceden de almıştım, sattım, yine alacağım. Yani kendime, e, kendi şeyimi sizle paylaşıyorum, portföyümü. Yani yatırım tavsiyesi değildir. Al sat tut yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Anlık portföyümü gösterebilirim size. Portföyüme girelim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, hani Arçelik'ten almış olduğumuz şeyler var ve Viop'tan da biraz e, zarardayız altından dolayı. Vadeli altın almıştık birkaç gram. Ondan dolayı biraz hani e, zarardayız arkadaşlar. <clears throat> Altın zaten yılbaşından sonra çıkacağı için sıkıntı yok o yüzden. Bir de arkadaşlar size şeyi göstereyim. Ee, bir hisse daha gidecek. Onu da analizini yaptıydım. Açıklama kısmında bırakırım, yazarım bunları ayrıntılı sizin için. Oyak Çimento arkadaşlar. Hacme bak be. Bu hisse hacı nasıl gitmesin yani. Nasıl gitmesin? Baksanıza yani önceki gün kapanışta bile gitmiş. Ve gidecek. Gideceğine de inanıyoruz. iki bin yirmi birin Oyak Çimento için güzel başlayacağına, güzel gideceğine inanıyoruz biz arkadaşlar. Yani hep bir ilerleme. Zaten inşaat sektöründe yani ilerleme olacak yani. İlla ki ilerleme olacak yani arkadaşlar. Yani düşmez kalkmaz bir Allah'tır. Bu düşmüş bak. Bir ay düşmüş. Bir ay. Bir ay. Ama ne olmuş? Hemen çıkmış arkadaşlar. Görüyorsunuz bak. Buralara kadar gelmesi. Bak burada alan arkadaş. Tamam mı? Burada alan arkadaş. Tamam, burada zarar olarak almış. Hani biraz beyinsizlik yapmış. Orada almış. Ve burada da onu kaçırmamıştır inşallah. Satmıştır. Veyahut da şuralarda inşallah dayanmıştır. Buralarda satmamıştır da burada satmıştır. Veyahut da bekliyordur. Yani arkadaşlar hani gidip de tavandan hisse almayın. Yani dipte ol, dipte tabanda olan hisselere bakın her zaman. Hacim olarak da hacim olarak yani yüksek hisseler, hacim olarak yani yüksek şeyler almanız lazım ki hisse gitsin yani. Yani enflasyonda şey olan şeylerden almamak lazım arkadaşlar. Yani en yüksek on iki ay içinde on T L olacak yani bu hisse arkadaşlar. on T L'yi göreceğiz yani bunda. Bunun da analizine bakalım arkadaşlar sizler için. Evet arkadaşlar, Oyak Çimento sekiz yüz altmış, sekiz, sekiz nokta altmış sekiz yani güncel fiyatı. sekiz altmış bir, sekiz kırk altı destek, sekiz yetmiş yedi, sekiz seksen dört, doksan dokuz ve dokuz yirmi iki direnç yani yaklaşık dört sefer portföyümdeydi bu arkadaşlar. Yani kaç kere ekledim ben. on beş gün önce de zaten kaçtan aldıydım ben, tekrar ekledim. Ne zaman ekledim? Heh, on beş gün önce eklediydim zaten dedim, pardon kusura bakmayın, ben biraz hastayım. Rahatsızım arkadaşlar.
O zaman da zaten dokuz, e, dokuz nokta yediyi gördü. yedi kuruşu gördü. Ondan sonra hani geriye çekildi. Arkadaşlar hani her zaman bir neyiniz olacak? Stopunuz olacak. Stop loss'unuz olacak. Mesela gözünüz aç olmayacak. Gözünüz yarı tok olsun. Yani şu fiyat benim için yeterli dediğiniz fiyatta satın bazı, bazen. Bak bunun gibi geri çekilebiliyor. Hani geri çekildiğinde siz oradan satıverin. Geri çekildiğinde tekrar alın. Bizim yaptığımız gibi ben de öyle yaptım. Tekrar aldım, sattım, aldım, sattım. Şu an hani e, al sat yapmasam bile zaten ileri gidecekti hisse de. Al sat yaparak da hani kademe düşerek de para kazanabilirsiniz arkadaşlar yani. Bu hissemiz böyle ve hani Oyak Çimento ve Şeker Banka paylaşacağım bugün sizler için arkadaşlar. Bunların analizini yaptım ve hani güvendiğim bir, birkaç kişi var, onlara da sordum. Onlar da şey dediler, güzel dediler. Hani yani arkadaşlar güzel hisseler bunlar. Bunlar gidecek olan hisselerdir inşallah, biz öyle inanıyoruz ve kendi portföyüme ekleyeceğim. Kendi portföyüme eklediğim için hani size anlatıyorum bunları. Yani yatırım tavsiyesi değildir. Al sat tut değildir arkadaşlar. Ben kendi şeyimi paylaşıyorum sizinle. Yani öyle arkadaşlar. Size de göstereyim. Hani bazı arkadaş, bazıları yani videomuzda bazı insanlar hani yeni başlamış. Özelde mesaj atıp duruyorlar. Hocam nasıl kullanılır falan diye. Bakın sembol ekleye tıklıyoruz. Sembol kodu veya e, adını seçiniz diyor. Seç abi adını, mesela ne? Oyak Çimento. Oyak yazsam bile geliyor bak. Oyak. Oyak Çimento bak geldi. Ve hani vadeli şeyi de varmış. Viop olarak da. Bak şu an ekli olduğu için çıkarttım. Şimdi ekliyorum. Ekledim. Bir de ne ekleyelim? Onu da ekledim. Şeker Bank'ı da ekledim. Yazalım. Şeker Bank. Bak gördüğünüz altta. Çıkarttım. Ekledim. Bakalım. Evet arkadaşlar. Altta ikisi de Şeker Bank'mış. Hani alarmlar da çalışıyor arkadaşlar. Alarm kurmayı da göstereyim. bir T L elli bir kuruş şu anki fiyat. Fiyat alarmı bak, e, bir T L el, e, elli bir kuruştan küçükse hatırlatıyor. Yani düştüğünde bize mesaj gelecek, bildiri gelecek, haber verecek yani. Mesela haber alarmı da var bak yukarıda gördüğünüz haber alarmını da tıklayabilirsiniz. Ben yani haberine bakmadan yani bir hisseyi, bir şirketi araştırmadan sakın o hisseyi almayın yani arkadaşlar. Bu da böyle arkadaşlar hani Ba- mesaj atanlar oldu. His, hocam şey gelmiyor falan diye. Video gelmiyor falan. Arkadaşlar kusura bakmayın, biraz hasta olduğum için yani video atamadım. Eğer videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ve sorularınız olursa yorum kısmında belirtin. Herkese teşekkür ederim. Hayırlı günler, hayırlı akşamlar diliyorum. Bol kazançlarınız olsun.